Herkese merhabalar. Ben Hasan Şekerci. Bugünkü videomuzda break ve continue deyimlerini işleyeceğiz. Derslerimize en son e, for döngüsünü görmüştük ve döngülerimizi tamamlamıştık. Şimdi de break ve continue deyimlerini göreceğiz. Bunları döngüleri nasıl kullandığımızı göstereceğiz. Öncelikle e, ikisinin de break ve continue ne olduğundan bahsedelim. Sonra da ayrı ayrı ikisine birer örnek verelim. E, günlük hayattan örnekler de olsun ve daha iyi anlamaya çalışalım deyimleri. Öncelikle break deyimi bir döngüyü veya switch yapısını anında sonlandırıyor arkadaşlar. Yani break deyimi geldikten sonra döngü tamamen ondan sonrası ne olursa olsun bırakıyor ve en başa döngüyü tamamen bitiriyor. Continue'da ise döngü e, continue'ya kadar devam ediyor. Continue geldikten sonra continue'dan sonrasını tamamlamıyor ve en başa dönüyor. Döngünün başına dönüyor. Döngüyü sonlandırmıyor. Döngünün başına dönüyor ve tekrar devam ediyor. Yani diyelim ki continue deyimi döngünün dördüncü turunda olmuş olsun. Dördüncü turunda e, continue geldikten sonra kalan kısmı atlıyor ve hemen beşinci turuna geçiyor. En başa dönüyor. Ama break'te nasıldı? Break'te ise tamamen döngüyü kapatıyordu. Yani artık beş, altı, yedi, sekiz hiç olmayacaktı ama continue'da dörtten sonra dördü bırakıp beş, altı, yedi, sekiz, dokuza devam ediyor. Şimdi daha anlamanız için e, örnekle devam edelim. E, break deyimini arkadaşlar e, bir alışveriş sepeti örneği yapalım. Diyelim ki alışveriş sepeti break deyimi. Evet, öncelikle e, float'la bir price yani fiyatımız, bir de total eşittir sıfır diyelim. Yani burada price'ımız ürün gireceğimiz ürünlerin fiyatı olacak. Totalde en son ürünleri sepetin toplamını bize verecek arkadaşlar. Bunu e, tanımladıktan sonra float değişkeniyle, neden float'ta? Çünkü e, işte e, her zaman tam sayı gelmeyebilir, integer gelmeyebilir, on iki on üç olmayabilir fiyatımız. E, on üç buçuk, on üç kırk sekiz gibi ondalıklı sayılarda olabileceği için float'la yaptık ve bunu en başında sıfıra eşitledik. Şey, döngümüzü döngümüzü while ile kuralım arkadaşlar. While döngüsüyle yapalım ve while'in içine bir yazıyoruz. Neden bir yazıyoruz burada? Bunu önceki videolarımızda konuşmuştuk. Sonsuz döngü oluşturmamız için buraya bir yazıyoruz arkadaşlar. Buraya bir yazarsak sonsuz döngü oluşuyor. Yani sürekli döngümüz true dönüyor. Eğer buraya sıfır yazsaydık e, false olurdu ve döngümüz oluşmazdı. Ama bir yazdığım için sürekli true dönüyor ve biz durdurana kadar, dışarıdan bir komut verene kadar ekstra bu döngü sonsuz bir şekilde devam edecek. İsterseniz bunu hemen yanına not edelim. Buradaki birin amacı döngüyü sonsuz döngü haline getirmektir.
Evet, şimdi printf'imizle kullanıcıya şunu söyleyelim. Ürünün fiyatını fiyatını giriniz. Şimdi burada da şunu diyeceğiz. İptal etmek için eksi bire basınız. Evet, burada neden şurayı düzeltelim hemen, yanlış yazmışız. Evet, burada neden eksi bire basınız iptal etmek için dedik? Çünkü döngün sonsuz döngümüz olduğu için ve bundan çıkmamız için burada eksi bir tuşuyla döngümüzü sonlandırmak istediğimizde sepetimize diyelim ki on, beş, yedi, sekiz, dokuz bu sayıları topladıktan sonra artık döngüden çıkmamız gerektiğinde eksi bire basarak döngüden çıkmak isteyeceğiz. Bunu da nasıl yapacağız? Öncelikle scanf ile kullanıcıdan veri alacağız. Kullanıcımızdan veri çekeceğiz. Bunu da neyle yapacağız? Yüzde F ile. Neden yüzde F ile yapıyoruz? Float çünkü e, price'ımız yani e, bizim ürünlerimizin fiyatı, ampersand işaretini unutmuyoruz. Evet, buradaki ürünlerimizin fiyatı buçuklu ondalıklı olabilir demiştik. Şimdi if komutunu açıyoruz arkadaşlar. Eğer price'ımız eşit eşit eksi bir ise, yani fiyatımız eksi bire eşit olduğunda, burada biz demiştik ki eksi bire basınca çıkalım diye. Burada da onu gerçekleştireceğiz. Eğer fiyatımız eksi bir eşitse printf ile hemen şunu yazalım. Diyelim ki işlem iptal edildi. Ters slash n'imizi koyalım. Ee, bizi tercih ettiğiniz, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Evet, böyle olsun. Buradan sonra da şunu diyelim hemen. Break. Evet, burada break'imizi de yaptıktan sonra burada bunu hemen yazalım. Döngüyü sonlandır. Böylece döngümüz sonlanmış oluyor. En sonunda da burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Döngümüzden çıkmadan önce total artı eşittir. Bu ne yapıyordu? Kendi bir sonrakini kendi üzerine ekliyordu. Price. Printf ile tekrardan toplam tutarınız yüzde F ile yazalım bunu tekrar. T L'dir. Evet, orası da ne olacak? Tabii ki total olacak.
Döngümüz sonlandı arkadaşlar. Hemen bir e, compile edip çalıştıralım. Ürünün fiyatını giriniz dedi, iptal etmek için eksi basınız. Evet, burada Türkçe karakteri kullandığımız için buradaki i'ları i ile yazmamız gerekiyordu. Ona takılmayalım. E, şeyin mantığını anlayalım. Kodun mantığını anlayalım. Sepette diyelim ki e, elli liralık, altmış liralık, yetmiş liralık, seksen liralık, doksan liralık ve kırk dört liralık bir ürün eklemiş olalım. En sonunda da artık çıkmak istiyoruz diye eksi bire basalım. İptal etmene de bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Evet, printf'i buraya e, yazmadığımız için bir hata oldu arkadaşlar. E, buraya e, döngünün içine yazdığımız için döngü de burada tabii ki break komutunu burada sonlandırdığımız için en son bize toplam tutarı söylemedi. Komut sonlandırır için döngünün dışına yazmamız gerekiyordu. Şimdi tekrar compile run edersek bakalım yine elli, altmış, yetmiş, seksen ve doksan liralık bir ürün almış olalım. Artık çıkmak istediğimiz zaman işlem tutarı biz teşekkür ederiz. Toplam tutarınız üç yüz elli T L'dir. Burada tabii daha fazla sıfırları koymamız için ne yapıyorduk? yüz F'den önce virgülden sonra diyelim iki basamağını göstermesi için şöyle yapıyorduk. Hemen tekrar yapalım. Ama en son çıkalım. Gördüğünüz gibi toplam tutarınız üç yüz elli T L'dir. Break deyimi böyle arkadaşlar. Tekrardan e, kodu anlatacak olursak. Öncelikle float price total diye iki tane değişkenimizi tanımladık. Bunları bir while döngüsünün içinde kullanacağız dedik. While döngüsünü başlattık ve bir yazdık ki sonsuz döngü oluşturalım dedik. Ardından printf ile ürün fiyatına giriniz diye kullanıcıya bir mesaj gönderdik. Kullanıcıdan da bir veri almak için, fiyatları almak için scanf'imizi kullandık. Ve döngümüzü nerede sonlandırmak istediğimiz için, artık döngüyü sonlandırmak için burada bir if komutu, if bloğu açtık. Bu if bloğunun içine dedik ki eğer eksi bire eşitse fiyat, e, printf ile kullanıcıya işlem iptal edildi komutunu yolla, ifadesini yolla ve break'le döngüyü sonlandır. Arkasından da bu while ile sürekli total artı price'ı birbirine toplayarak en son toplam tutarı bize söyle dedik ve printf'le de döngünün dışına yazdığımız e, printf'le de e, en son toplam tutarı alıyoruz. Evet, break deyim bu kadardı arkadaşlar. E, anlaşıldığını düşünüyorum gayet. Şimdi de e, continue deyimine geçelim ama continue deyimine geçmeden önce break deyimin nerede kullanıldığını söyleyeyim. Break deyimi arkadaşlar switch case yapısında da kullanılabiliyor. E, while, for gibi döngülerde de, do while gibi döngülerde de kullanılabiliyor arkadaşlar. Ama bunun dışında e, break deyimi geçersiz olur. Yani döngüler ve switch case yapısı dışında break deyimi geçersizdir. Siz bunu döngü kullanmadan sadece if bloğunun içinde break kullanırsanız bu geçersiz olur. E, bir döngü de olmadığı için zaten mantıken e, sonlandıracak bir şey olmaz ve sonlandıramaz, geçersiz olur, anlamsız olur. Şimdi continue deyimine geçelim.
Evet, continue deyimi neydi arkadaşlar? E, döngünün geri kalan kısmını atlayıp başa dönüyordu continue'dan sonra. Bunu da bir örneklemeni açıklayacak olursak continue bir e, asansör örneğiyle yapalım. Diyelim ki buraya asansör örneği continue deyimi. Evet, başlayacak olursak printf hemen kullanıcımıza söyleyelim. Asansör hareket ediyor. Asansör hareket ediyor. Şunu düzeltelim. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterelim. Evet. Asansör hareket ediyor dedik. Kapattık printf'imizi. Tabii öncesinde de buraya e, değişkenlerimizi tanımlamamız lazım. Bu sefer int ile tanımlayabiliriz. Floor diyelim. Eşittir sıfır. Evet, floor dediğim şey arkadaşlar İngilizcesinden e, Türkçe çevirisi kattır. Yani asansörümüz e, sıfırıncı kattan, zemin kattan başlayarak birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat, beşinci kat, e, onuncu kata kadar gidecektir. Hemen bunun içinde bir hemen for döngüsüyle yapalım bu kez de. For döngüsünün içine floor floor eşittir sıfır küçüktür floor. For döngümüzde neydi? Bu taraf e, döngünün nerede başlayacağını, bu taraf döngünün nerede biteceğini ve en son kısımda, son nokta işaretten sonraki kısmında döngünün nasıl ilerleyeceğini gösteriyordu. Evet, burada for'umuz nerede bitecek? onuncu katta bitsin diyelim mesela. Küçük eşittir on yazacağız. Döngünün nereye kadar devam ettiğini gösteriyor çünkü. Evet, buraya da for artı artı yapacağız ve birer birer artsın diyeceğiz. Şimdi buraya arkadaşlar for döngümüzü oluşturduktan sonra buraya for döngümüzün içine hemen bir if bloğu ekliyoruz arkadaşlar. Ee, diyelim ki e, dördüncü kat, yani floor eşit eşittir dört. Yani kat dörde o gelindiğinde, kat dördüncü kata gelindiğinde printf dersin ki dördüncü katta bakım var, durmadan geçiliyor. Durmadan durmadan geçiliyor desin. E buraya da ne yazıyoruz artık? Continue'muzu yazıyoruz.
Evet, continue'muz ne yapıyor? Dördüncü katta e, durmuyor. Yani dördüncü katı atlayıp beşinci kata geçiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada continue deyimimiz e, asansör işte birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat diye giderken beş, altı, ona kadar giderken burada dördüncü kata yazdığımız continue deyimiyle dördüncü katı atlıyor. Yani dördüncü kattaki e, for döngüsünü buradan sonraki kısmını atlıyor ve dördüncü katı geçiyor. Buradan sonra ne yazıyoruz? Printf if bloğunun dışına yüzde D ile yazabiliriz burada. Yüzde kata geldiniz. Ya da birinci katta duruldu. Yaz. Evet, buraya da floor yazalım. Evet, döngümüzün dışına da şunu yazacağız artık tabii ki. Printf asansör yolculuğu tamamlandı. Evet, kodumuzu tamamladık arkadaşlar. Önce bir hemen derleyelim. Çalıştıralım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi asansör hareket ediyor. Sıfırıncı katta duruldu, birinci katta duruldu, ikinci katta duruldu, üçüncü katta duruldu, dördüncü katta bakım var, durmadan geçiliyor. Beşinci katta duruldu, altıncı katta, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu katta duruldu. En sonunda da asansör yolculuğu tamamlandı yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Kodumuzu tekrardan en başa dönüp açıklayacak olursak. E, integer değişkenimize bir floor yani bir kat atadık değil mi? Bir dağıt katı tanımladık. Sıfırdan başlasın dedik. Sıfır verdik kata. Ve dedik ki printf asansör hareket ediyorlar. Asansörümüz harekete geçsin. Asansörün harekete geçtikten sonra asansörün hangi katlarda hareket edeceğini for döngüsüyle yazdık. Bunu nasıl yaptık? For kat yani floor eşittir sıfırdan fat e, floor ondan küçüğe kadar yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve ona kadar on dahil olmak üzere e, asansörümüz hareket edecek ve birer birer yapacak bunu. If bloğumuza geliyoruz arkadan. Bu if bloğumuzu neden oluşturduk burada arkadaşlar? If bloğumuzu oluşturmamızın nedeni e, continue deyimimizi burada kullanarak dördüncü katı es geçmek. Nasıl yapıyoruz bunu da? Diyoruz ki eğer if floor yani kat dörtteyken printf dördüncü katta bakım var, durmadan geçiliyor yazsın ve bundan sonraki kısmı, yani biz her seferinde her katta demiştik ki işte dördüncü katta duruldu, üçüncü katta duruldu, beşinci katta duruldu. Bu kısımları atlasın. Yani bu kısmı atlasın, en başa dönsün. Öyle de yaptı. Burada bunu yazdıktan sonra, continue gördükten sonra burayı hiç görmüyor. En başa dönüyor. Bu sefer artık tabii burada beş, altı, yedi, sekizde bu if bloğuna hiç girmiyor. Çünkü dörtte değil. Kat dörde eşit olmadığı için.
Ve e, yüzde D'nci katta duruldu ile altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu kat duruldu dedikten sonra döngümüz bitiyor ve printf ile asansör yolculuğu tamamlandı yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi üzerine çok fazla durulacak bir şey yok continue ve break deyimlerinin arkadaşlar. Döngüler için nasıl kullanıldığımızı bilmemiz yeterli. Break ve e, continue'nun döngülerde, sadece döngülerde, break'in switch case döngülerde, continue ise sadece döngülerde kullanıldığını e, bilmemiz önemli ve başka yerlerde de geçerse arkadaşlar. Bugün konumuz bu kadardı. Diğer dersimizde görüşmek üzere.